Merhaba arkadaşlar. Bu videoda da Sahi'de yine sıkça kullanılan bir fonksiyondan bahsedeceğiz. O da near fonksiyonu. Önce bir nasıl yazıldığına bakalım. Açıklama olarak çok bir açıklama yok ama bir şeyin içerisinde kullanılıyor near. Yani buradaki gibi bir işte link var veya bir click aksiyonu var. Onun içerisine yazılıyor near. Daha somut bir örnekle görelim biz. Yine demo sayfamıza gidelim. Demo sayfamızda near'ı nasıl kullanacağız? Hangi alanda kullanabiliriz? Örneğin şurada bir gender var. Çoğu zaman komponent ID'leri statik olur. Fakat uygulamada dinamik olması durumunda bunu aslında dinamik komponentler üzerine yapacağınız işlemleri statik bir başka şeye, komponente bağlamanız için kullanılıyor aslında near. Yani şuradaki male'ın yanındaki radio buton diyelim statik bir ID'si yoksa, gender label'ının varsa gender label'ının yanındaki radio buton diye ilk sıradaki radio buton veya ikinci sıradaki radio buton olarak adresleyebiliriz burada yapacağımız işlemi. Near aslında bu işe yarıyor. Bunun için önce burada gerçekleştireceğimiz aksiyon ne? Click. Yani click yapacağız burada. Burada parantezler arasında kaybolabiliriz. O yüzden dikkatli bir şekilde parantezleri atacağım. Click dedim. Click'in içerisine öncelikle işlem yapacağım radio butonu yazacağım. Bir radio butonun Şöyle bu component'in radio olduğunu biliyorum. Burada bir ID değeri var, bir label var ama ben onu kullanmayayım. Şöyle yazayım. Radio parantez aç kapat daha yapalım. Şöyle tanımlayacağım onu. Sıfırıncı radio buton virgül near'ı şimdi yazıyorum. Near, burada da bir parantez açıyorum. Near neyin yanındaki gender, şuradaki label gender, bu component'in yanındaki diye bunun da içerisine bunu yapıştırıyorum. Şimdi ne oldu? Bu satırda anlatmak istediğim şey şu oldu. Klikleyeceğim. Neye? Radio butona. İlk sıradaki gender label'ının yanında ilk sıradaki radio butona click yapacağız. Bunu çalıştıralım. Şurada bir kontrol edelim çalışıp çalışmadığını. Bastığım zaman burada male alanına daki radio butona klikledi. İlk sıradaki değil de mesela burada yan yana 3 tane 4 tane radio buton da olabilir. Mesela 1 dediğimde de female'ın yanındaki ama aslında gender'ın yanındaki ikinci radio butona tıklamış oluyor. Buradaki değeri bu şekilde yazdığımızda da. Bir örnek daha yapalım. Mesela bu sefer de click değil de bir değer setleyelim. Nereye setleyelim? İşte şurada adres label'ının yanındaki ne bu? Text area. Bu text area'ya bir değer setleyeceğiz. Değer setlemek için de ne kullanıyorduk? Set value'yu kullanıyoruz.
Set value'nun içerisine aynı şekilde bir değer setleyeceğim. İşte nereye? Bir text area'ya bu text area ilk sıradaki text area, şimdi near yazıyorum. Near neyin yanındaki? Adres label'ın yanındaki. Bunu da near'ın içerisine yazdıktan sonra şimdi şöyle bir şey var. Set value'da bir de component ID, hangi component ID kullanacaksak onun yanına bir tane de virgül koyup bir yazacağımız, gireceğimiz değeri yazmamız lazım. Şimdi bunu kontrol edelim çalışmadığını. Evet. Şuradaki text area içerisine bu text'i set etti. Bu text'i işte set value ile set edeceğim. Adres label'ının yanında bulunan ilk sıradaki text area'ya gibi. Yani bu mantıkla yazabiliyoruz. Near çok kullanılan ve esneklik sağlayan bir fonksiyon. Sahi için çok kullandığım, benim de çok işe yarayan, development'ta çoğu zaman böyle ID'lerin statikleştirilemediği durumlarda <clears throat> bize çok yardımcı olan bir fonksiyon. Near için de anlatacaklarım bu kadar. Teşekkürler.